Efendimin bir sözü vardı, çok hoşuma gider. Mürşit derdi, bir söz söyler, mürit o sözü bin eder derdi. Ama derdi ki mürşit de bin söz edecek, bir söz söyler derdi. O yüzden de Reşat böyle bir kaynak. İşte Salih Baba Hazretleri'nin divanı böyle bir kaynak. Onların öyle sözleri vardı ki yani o sözü alırsın, günlerce sohbet bile edersin yani bir mürit alsa oradan bir sözü de kendi gönlünde o hali oluşturabilmişse eğer gönlü o sözü anlamaya muktedir olmuşsa o sıra aylarca konuşur onu. Hiç durdurmaz oradan. Çünkü Salih Baba'nın en son beytin sonunda söylediği çok güzel bir söz var diyor. Söyleyen Salih'tir ama söyleten Sami durur diyor yani. Demek ki söyletene bakmak lazım burada. Söyleten Pir-i Sami Hazretleri ise bir Evliyaullah söz söylemişse o sıra o söz kişinin bütün ömrü hayatını değiştirecek noktaya getirir. Günlerce konuşulsa bitmez yani. İrfan mektebi diyoruz ya, o mektep nasıl bir mekteptir? Yani öyle sırası masası olan bir yer değil yani, öyle bir yer <laughs> beklemeyin. Öyle bir yerdi ki alem içinde alem vardır orada. İrfan mektebinde alem içinde olur ki sen günlerce aylarca sohbet edersin de bitmez o sohbetin muhabbeti. O yüzden de öyle bir meclise ermeyi hepimize Rabbim nasip eylesin. O mecliste, o gönülde yer etmeyi Rabbim nasip eylesin.